Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz leopar desenli yazmama çok güzel uyum sağlayabilecek çok şık tek sırada giden bir model paylaşacağım. Modelimizi şu şekilde ikişer zincirlik çektiğim tığlamamın üzerine yapacağım. Tek bir ipimle yapacağım bunu da. Hemen ipimizin renk numarasını söyleyeyim. 27 numara bir bordo renk ipim var. Yazmamın renkleriyle de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi burada tığlamamın altından giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum bu şekilde. Yazmamızı kenara aldım arkadaşlar. Daha net görünsün modelimiz diye. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle 1,5 tığ battılık mesafe kadar bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Burada modelimizin 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum. Burada örümceğimizin tepesine, zincirimizin de en dibine batıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekip modelimin ön tarafını çeviriyorum. Yuvamız ön tarafta kalıyor böyle yapınca. Şu şekilde göstereyim. Burada şu şekilde yuvamız ön tarafta kalıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki yuvamıza birazcık şöyle bir tığ battılık mesafe kadar ilmek tutuyorum. Bu yuvamızın içerisinden giriyorum. 2, 3, 4, 5 tane burada ilmek topluyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bu ilmeklerimizi bir ilmek alarak iki tanesini çıkıyorum. Bir ilmek alarak ikisini çıkıyorum. Bir ilmek alarak ikisini çıktım. Bir ilmek alarak son olarak diğer ikisini çıktım. Şu şekilde.
Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu yaptığımız ilmeğin arasından girdim. Şimdi burada tutuyorum ilmeğimi. Aralardan girerek yine ilmek alıyorum. Son aramdan girdim. Son ilmeğimi de alıyorum. Bir dakika, buraya tekrar alayım. Bu şekilde. Şimdi bunları da 2 2 alarak çıkıyorum. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu ilmeğin arasından girdim. Yine ilmek alıyorum. Her arada bir tane ilmek alıyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Battım. Bir tane ilmek aldım yine. İkisini birlikte çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu yaptığımız aradan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu yaptığımız aradan yine aynı yerden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı aradan girdim arkadaşlar bu şekilde. 3 tane tepede oluşturuyorum. Böyle. Şimdi buradan bir sık iğne ile alta iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen aynı yere girdim. Bu şekilde. Bir sık iğne ile alta girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere girdim, sık iğnemle aynı yere. Tekrar bir sık iğne ile bir alttaki yere giriyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. Bu şekilde. Bir sık iğne yapıyorum. Alttaki yuvadan girdim bu şekilde. Tekrar bir sık iğne ile de buradaki trabzanımdan giriyorum.
Buradan aşağıya şimdi sayarak sık iğnelerimizi iniyorum. 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7. sık iğnemizi buradaki trabzanımızla aynı olan kutucuktan değil hemen yanındakinden giriyorum. Bu şekilde. Burada bir tane örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından giriyorum. 2, bir dakika. 2 kez baş aldım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığım örümceğimin tepesine girdim. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada tutuyorum, yine ilmek tutacağım arkadaşlar. Tutuyorum burada. 2, 3, 4, 5 tane ilmek aldım. 2, 2 çıkıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Battım. Bir önceki ilmekten tutuyorum şimdi ilmeğimi yine. Aralara girerek ilmek topluyorum yine. Ben bu modeli çok seviyorum arkadaşlar. Bu modelin her hali çok güzel, çok şık oluyor. Şimdi burada 2, 2, 2 şeklinde çıkıyorum. Mümkün olduğunca yavaş anlatmaya çalışıyorum ki yapamayan arkadaşlar çok rahat yapabilsinler diye. Tutuyorum şimdi. İlmek topluyorum. Bu şekilde. Bunları da çıkıyorum 2 2 şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim bu aradan. Tuttum. İkisinden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki en tepedeki aradan 3 tane giriyorum. En tepedeki araya 3 tane yapıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bir sık iğne ile alttakine giriyorum şimdi.
1 2 3 4 5 zincir çektim. Battım. Bir sık iğne ile bir alttakine giriyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Battım. Bir alttakine girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Son aradan da girdim. Bu şekilde modelimi oluşturdum arkadaşlar. Bir sık iğne ile büyük yuvadan giriyorum. Tekrar buradaki sık iğneden giriyorum. Trabzanın altından giriyorum. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. Bir sık iğne ile de yandaki kutuya girdim. Bu şekilde. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu tarz bir modelde ilmekleri küçük alırsanız modeliniz gayet küçük, şık olur. Biraz daha büyük alırsanız modelimiz biraz daha uzun olur. Ben hemen bunu birazcık çoğaltıp döneyim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Modelimizin bitmiş son hali bu şekilde. Çok güzel, çok harika bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.